Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sevmediğim dizileri gömeceğiz ve niye sevmediğimi konuşacağız. Umarım beğenirsiniz. Yay. Öncelikle bu dizileri seviyorsanız bu videoyu beğenmeyeceksiniz. O yüzden bu videoyu izlememenizi tavsiye ederim. Gerçekten beğenmediğim diziler çünkü. Yani ağzıma geleni söyleyeceğim. O yüzden baştan uyayım. Eğer bu dizileri çok seviyorsanız yaptığım yorumlar size çok hitap etmeyebilir. Haberiniz olsun. <laughs> En sevmediğim ilk dizi Insatiable. Gerçekten çok boş olduğunu düşünüyorum. Bence bu bunda hemfikirizdir. O, o diziyi seven yoktur. Çünkü gerçekten saçma. Hani Debby Ryan oynuyor diye izledim. Kaç bölüm? dokuz bölümü zar zor izledim. Böyle o kadar kötüydü ki. Çok boşluğuma denk gelmişti. Birkaç sene önce izlemiştim. Ama çok kötüydü. Bomboş bir dizi. Evet. Tamam bak. Bu en sevmediğim dizi sizin birazcık sinirinizi bozabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla hayranı var bu dizinin. The Hundred.
Hayır.
Kitabını da okudum ve üç sezonunu izledim. üç sezonunu gerçekten izledim. Bunu ben nasıl yaptım? Çünkü ilk bölümden itibaren diziyi sevmedim. Babamla birinci sezonu böyle zorlaya zorlaya izledik. Sonra ben dedim bari ikinci sezonu da izleyeyim. Şans verdim bakın, gerçekten diziye şans verdim. The Hundred'ı savunmak için yorumlara gelecek o kişi. Evet, sana sesleniyorum. Çok fazla mantık hatası vardı. Bak gerçekten dizi kendisiyle bir on kere yirmi kere çelişiyor üç sezon içinde ve hoş değil. Bu yüzden ben diziyi sevmedim. Baştan söylüyorum. O yüzden hemen dislike atma. The Hundred'ın kitabını okudum bu arada, ilk kitabını. Kitabı hmm, fena değil, tamam mı? Kitabı işte klasik beşinci dalga, Labirent. Uyumsuz ki uyumsuz daha güzel bence. O tarz bir kitap yani. Güzel, fena değil. Okunur, akıcı. Ama yani çok da abartılacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Bayağı bir de kitabı varmış. Ama şimdi spoilerlı bir incelemesini yapacağım sizinle birlikte. Bakın şimdi.
Bayan anne.
Kızını yere gönderiyor dünyaya, tamam mı? Ama dünyada böyle ne kadar sağlıklı olduğu konusunda hiçbir fikirleri yok. Sonrasında çok önemsemeye başlıyorlar dünyaya gö- gönderdikleri insanları. Aa hayır olamaz, işte onlar bizim çocuklarımız falan tribine giriyorlar. Ama yere gönderirken hiç öyle demiyorlardı. Tamam mahkumlar. Mahkumlar gönderilirken sıkıntı yok. Gönderildikten sonra
Gönderildikten sonra ne demek yahu?
şeylerini kırınca onların ayrı o bilekliklerini kırmaları, artık G P S'lerini kırmaları, ama e, suçları aşağı gönderiyorsun zaten.
Pek iyi olmayan zekaları.
Sonrasında kıymete binilesi geliyor hepsinin böyle. Aa çocuğum işte
Ya o çocuk yaşıyor mu? O, onu çok seviyorduk.
falan triplerine giriyorlar. Hoş değil.
Sen inseydin.
Tam mahkumları gönderiyorsun. Sanki onların orada kıracağını bilmiyorsun bu arada. Hani o kadar anarşist gençlik aşağı gönderiyorsun. Sanki kırmayacaklar onları. Evet. Sonra başka bir bölüme geçiyorum. Bu sonraki sezonlardan da bir karışık ilerleyeceğim. Çünkü ben bu diziyi dokuzda ya da onuncu sınıftayken izlemiştim.
Bir tane sahnede gemideki oksijen bitecek, tamam mı? Oksijen bitecek, bir dolu insanı odaya kapatıp oksijensiz ortamda bırakıyorlar. İnsanlar da bunun farkına yönlüler. Çocuk da vardı galiba aralarında, yanlış hatırlıyor olabilirim.
Doğru hatırlıyorsun ama o sadece bir figüran.
Hiç hoş değil. Çocuk kaç tane oksijen yiyebilir? Olmayabilir ama bunu söylemek istiyorum. Şu anda aklıma gelenleri söylüyorum. En çok sinirimi bozanları söylüyorum ama muhtemelen diziyi bir daha izlesem daha çok çıkar. Çünkü her anda böyleyim. Of yine mi? Bugün birkaç tanesinden bahsedeceğim. Oksijensiz ortama kapatıyorlar. Sıkıntı yok. Evet. Sıkıntı yok kesinlikle. Hani yüz kişi mi ölüyor artık? elli kişi mi ölüyor? Kaç kişinin olduğu sıkıntı değil. Yani aşağı gönderen kötü. Yani ne olacak değil mi?
Ya Bahar, sanki diziyi kozmemis gibi konuşuyorsun, onlar insan değil yalnızca sayı, tüm olumleri toplasan zaten yeryüzündeki insan sayısı maksimum yüz olması gerektiği halde iki yüz falan olur. O yüzden sal.
Aşağı gönder. Sonuçta ölecekse aşağıda ölsün. Bu dizide belki mümkün olmayacak bir kısım olabilir. Tamam, buna da eyvallahım var. Çünkü dizinin her tarafını hatırlamıyorum. Sadece sinirimi bozan kısımları hatırlıyorum. Adamları oksijensiz ortamda bırakıyor ve insanlar nefes alamamak dönüyor. Yani tarzında ölüyorlar. Oksijensiz ortamda
Nefessiz kalarak ölüyorlar.
sadece vücuduna hiçbir şey olmuyor. Vücuduna hiçbir şey olmuyor. Sadece nefes alamıyorlar. Kardeşim öyle desene, o zaman biz uzaya kostüm giymeden falan gidelim. Sadece oksijen tüpüyle böyle. Nasıl fikir? Bence mükemmel bir fikir. Zaten bakın bu sahneyle o örtüşüyor. Şimdi öbür bahsedeceğim. Gerçekten <laughs> favori dizisi The Hundred olan çok fazla arkadaşım var. Bunun tartışmasına giriyorum ben bazen. Özür dilerim o yüzden arkadaşlar. Kameraya bunu söylemek istedim. Evet, devam edelim. Bir de söylemeyi unutmuşum. Bir bölümde eğer bir kişi iki kereden fazla görüyorsak ve o bölümden önce görmediysek o kişi kesinlikle ölüyor. Başkandı galiba bu. Gemide yalnız başına kalıyor, tamam mı? Artık ne yaptıysa herkese. Karşıya geçmek istiyor, tamam mı? Geminin öbür tarafına. Adam astronot kıyafetini giyiyor, tamam mı? Öbür tarafa zıplayacak. Bir de ne olsun, adamın kaskı çatlıyor. Kaskı çatlıyor, kaskı.
Askı.
Kafasındaki kısım çatlıyor. E nefes alamıyor sadece yine. Nefes alamıyor. Ölmüyor, hayır ölmüyor. Karşıya geçiyor bir şekilde. Bu nasıl <laughs> mümkün?
Çok saçma. Ya dizi Bahar boş ver geçti. Arkadaşlar bilim kurgu dizilerinde bazı şeylerin örtüşmesi gerekiyor. Bazı şeyler örtüşmediği zaman saçmalık oluyor. Cidden saçmalık oluyor yani. Belli bir yere bağlaman lazım. Yoksa hani bilim kurgu dizisi yapma, tamam mı? Hani ne gerek var? Yapılması için yapılmış bir bilim kurgu e, dizisi yerine daha güzel bir şekilde kullanılabilen bir senaryo olabilirdi. Çünkü bu senaryoyu bildiğim bu diziyle birlikte çöpe atmışlar. Sezon geliyor olabilir izleyiciler için ama çok daha güzel işler çıkabilirdi bu senaryodan. Demek istediğim o yani. Hep bir böyle otoriter Amerikalı tribi. Bellamy, you gotta do this.
Now.
Let's go guys.
Now.
Make your decision.
Now.
Clark ne değişik bir eleman ya. <laughs> Heh, Clark'ın bir tane sevgilisi vardı ya başta. O köyü tarıyor. Bomboş sebeple köyü tarıyor. O kadar insan taranır mı ya? Masum insanları <laughs> öldürdü. Kimse de ona şey demedi işte. Clark öldürdü sonra. Hayır Bahar. O Clark'a çok aşık. O yüzden tüm köyü tarıyor, anlıyor musun?
Mal mısın? Aşık.
Ha, tamam o zaman kanka tarayabilir ya. <laughs> Ne sıkıntısı var. Aa, zaten Clark sonradan öldürüyor. I love
You.
Neyse. Kitapta Bellamy ile Clark birlikte oluyormuş. Neyse Bellamy de nasıl iyi oldu sonrasında ya. Biz nasıl Bellamy'yi sevdik? Çok gıcıktı başta. Bir de Roderick ölüyor sonrasında. Roderick'e üzüldüm. Evet arkadaşlar, The Hundred bu kadardı. Ya bu diziyi de birazcık zorlaya zorlaya izledim. Aslında bu öbürleri kadar kötü değil. Benim, benim en sevmediğim iki tane var. Ama e, söylemeden demeyeceğim. Ben Society'yi pek sevmedim. Çok fazla seveni var yine The Hundred gibi. Ama neredeyse aynı şeyler. Sineklerin tanrısı havası var böyle. Hükümet yok işte. Hadi delirelim sadece gençler.
Aa, hadi ablanı öldürdüm.
Evet. Bu tribi sevmiyorum. Sineklerin Tanrısı'nın zaten buna çok gıcık olmuştum ama sevdiğim bir kitap. Ama bu olaya sinir oluyorum. Kızın ablasını öldürdüler ve unutuldu gitti.
Acaba sineklerin tanrısı demişken bu olay tam olarak domuzcuğu anlatıyor olabilir mi? Mantık falan.
Hani gerçekten bahsedilmedi bile. Bu videoda kendime çok gıcık olabilirim. Arkadaşlar ama yani çekmek istedim, bilmiyorum. Gıcık olduğum durumları böyle videoya söylemek istedim. Bir tek şeyi çok sevdim. Bir tane eleman vardı. Hatta eşcinseldi. Ama dilsiz olan değil, öbürü. O çok tatlı, onu çok seviyorum bak. O, o, o eleman için diziyi bitirdim. Bir de yazlıkta çok muhabbetini yapıyorlardı, o yüzden izledim. Ama beğenmedim. Bence bence tatsız bir dizi. Yani olay yok. Hani tamam geliyorlar boş bir yere, bu kadar. Böyle sezonları da uzatmaya çalışıyorlar falan. Ne? Arkadaşlar bence bu dizileri izlemek yerine çok daha güzel diziler izleyebilirsiniz. O zaman güzel bir dizi öner Bahar diyorsanız bununla ilgili de bir video çekebilirim. Görüşürüz.